Müslüman ümmeti paramparça olduğu için Kürt kardeşlerimiz acı çekiyor. Türkler, Çerkezler, Lazlar. Herkes acı çekiyor. Yani temelde tabii ki Allah'ın kanuna uyulmaması acının kökeni, sevgisizliğin kökeni. Ee, İslam Birliği deyip biz Kürtleri geçirmediğimiz katliam kalmadı. Ee, bu yanlış. İslam katliamı durduran bir sistemdir. Sevgi getiren bir sistemdir. Yani eğer bir katliam oluyorsa Orta Doğu'da İslam uygulanmadığından, İttihat İslam olmadığındandır. İslam birliği olmadığından. Yani Müslümanların başında birisi olsa şu terör, şu anarşi olması mümkün mü? Değil. Yani teknik olarak bu hemen anlaşılıyor. E ona da sorsak, bu arkadaşa sorsak, İslam alemin başında birisi olsa bu olur mu desek, olmaz der. Zulüm olur mu desek, olmaz der. E o zaman ben haklıyım. Ee, Kürt kardeşlerimize uygulanan katliamlar, ama herkese katliam uygulandı. Kürtlere, Ermenilere, Türklere, Lazlara, Çerkezlere, ya dünya akıl almaz bir katliamdan geçti. Ve halen de devam ediyor bu katliam. Ama P K K şu an asker polis katliamı yapıyor. Yani Kürt'ten kastın geçmiş dönemlerdeki olan olaylarsa hakikaten çok acı çekti Kürt kardeşlerimiz. Ama Türkler onun bin misli acı çekti. Lazlar bin misli acı çekti. Yani bütün bölge acı çekti. Ama bu İslam adına değil, İslam'a karşı cereyanlar yüzünden oldu. Bunu İngilizler yaptı bu katliamları. Fransızlar yaptı. Amerikan derin devleti yaptı. Bunların hepsi Darwinist, materyalist sistemler. Yani İslam'a, Kur'an'a dayalı sistemler değil. İslam merhamettir, sevgidir, dostluktur, kardeşliktir.